Hazreti Ömer'e karşı olan düşmanlıkları özellikle Hazreti Ömer radıyallahu anh Nihavend Savaşı'yla birlikte biliyorsunuz ki İran'ı fetheden sahabedir. Yani İran'ın fatihi kimdir? Hazreti Ömer Efendimiz'dir. Hazreti Ömer Efendimiz Büyük İskender biliyorsunuz İran'a girdiği halde üç ay dayanabildi. Ve İskender İran'dan etkilendi. Çünkü İran'daki Farisi devletinde krallar, Pers İmparatorluğu'ndaki şahlar, krallar neyse artık ilah gözüyle bakılıyordu. Diyor ki Büyük İskender de İran'a girdi, İran'ı fethetmek için tam tersi diyor, İran'dan etkilenmek suretiyle kendi dedi ki acaba ben de ilah olabilir miyim diyerek çıktı, bozuldu. Ama Müslümanlar öyle değil. Girdiler ve binlerce yıldır devam eden Pers İmparatorluğu'nu son verdiler. Ve dolayısıyla Şia özellikle Hazreti Ömer'e karşı son derece nedir? Daha şiddetli bir şekilde kindardır. Ve Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh'ı şehit eden Ebu Lülü denen zalim herifin bugün İran Tahran'da Kaşan diye bir bölge var. Orada ona ait bir mabet yapmışlar. Kabri orada. Ve <clears throat> Rabiül Evvel ayı ki Aralık ayına tekabül ediyor. yirmi bir olabilir. Rabiül Evvel ayının dokuzuncu günü Hazreti Ömer'in öldüğü gün olarak bayram olarak kutluyorlar. O gün onlar için çok kıymetli bir gün. Bir araya geliyorlar, dans ediyorlar, raks ediyorlar. Hazreti Ömer'e söylüyorlar. Zaten Şia'da şu vardır. İran'a gittiğimde ben gördüm, çok şaşırdım. Camilerde böyle koca koca resimler asılı mezarlıklarda. Ne yazıyor biliyor musunuz? La'anallahu evvele ve thaniye ve salis. Allah bire, ikiye ve üçe lanet etsin. Kim onlar? Hazreti Ömer. Yani Şia propagandist bir din dedim ya, akşama kadar kendi bağlılarına yönelik hep şunu telkin ediyor. Sizler seçilmiş insanlarsınız, sizin dışındakileriniz tamamı kafirdir. Nasıl ki Yahudiler de Yahudi olanların haricindeki insanlara insan gözüyle bakılmıyorsa, çocuklar çocuk yaştan Yahudi olmayanların tamamını hayvan ve ondan daha aşağı görüyorlarsa, Şia'da da aynı inanç ve itikat var. Aynı inanç ve itikat var. Ve dolayısıyla bugün Şia'nın işte Halep'te çocuk kesmesini bakıyorsunuz ki onlara göre çok normal. Çünkü dini bir vecibe gereği bunu yapıyor.